Bugün arkadaşlar Hacı Atmazlarımızı açıp göstereceğiz. Abla hoş geldin.
Ben niye kısa durdum? Hoş bulduk.
Arkadaşlar Hacı Atmazlarımız böyle ve iki tane, dört tane var.
Dört tane var. Bu da iki tanesi. Bundan çıkmıştı. Ve biz, ben buradan Geisha'yı istiyorum.
Arkadaşlar ben, biz buradan
Full Geisha.
Sandy. Sen arkadaşlar bakın burada Sandy ve
Bir bak, bekle, ben göstereyim. Sandy ile Gary istiyoruz.
ilk kim, ilk kim açsın? Açıyorum.
Sen aç. Hı hı. Arkadaşlara bir gösterelim hemen.
Arkadaşlar jelibon atın.
Açalım. Ay, şuraya koyalım.
Bak jelibon. Ah göster. Bak ver.
Ay çok tatlı.
Oo Patrick.
Evet.
Patrick Schick.
Patrick'ci bekle gösterelim. Bak. Bir Patrick'imiz vardı. Bir de Sünger Bob vardı. Ay çok güzel. İki arkadaş. En yakın arkadaş.
Ama abla bunun çıkması gerekse.
Ha?
Bu çıksa daha iyi olurdu. Bu ikisi.
Hangisi?
Bak şu şu.
Ha evet.
Şu ikisi çıksa bari da.
Hı hı. Neyse şimdi ben açıyorum. Açalım. Evet. Geisha. Bekle. Geisha.
Onu isteriz.
Dur. Ne?
Dur ben alayım.
Okey. Ay açamadım.
Ben
Aa, pineapple.
biliyor musun?
Evet, pineapple'ı biliyordum.
Arkadaşlar açıyorum.
Kokmuyor ama çok tatlı. Tamam, Geisha çıkmadı.
Arkadaşlar benim son.
Sağlık olsun.
Arkadaşlar benim son paket.
Benimki, benimki de bir tane kaldı.
İnşallah Sandy ya da Gary.
Şu şey kılavuz olarak kullanayım. <gasps> Karanlıkta parlayan. Sevinmedin.
Ama çıkma.
Ama karanlıkta parlayan. E, ikisi bak ikisi de şey. Neyse hadi ben açıyorum son. Geisha, Geisha, Geisha.
Geisha, Geisha, Geisha.
Hadi Geisha.
Mesela bana. Oo!
Ya.
Aga be.
Abi iki tane pineapple ne ya? Bu ne?
Tekrar git bak.
Öf. Bunu çiziyoruz buna.
Tekrar ablam
Hayır lan.
Abi iki tane pineapple çıktı. Bana ne ya? Geisha çıkmadı. Abi geisha varken niye pineapple? İki kere pineapple'ın çıkma amacı ne?
Arkadaşlar çok iyi.
Abi geisha varken bak. Geisha varken niye pineapple?
O zaman şanssız seçmişsin.
Sana karanlıkta parlayan çıkıyor. Hepsi farklı. Bu ne? Ne yapacağım ben bunları şimdi?
Arkadaşlar bu önceden vardı. Bu ikisi çıktı.
Ben üç tane yeni aldım da almaz olaydım.
İkili.
Keşke başka bir şey seçseydim. Sonra sonra yok ya.
Arkadaşlar yarın
Sonra bundan sonra e, şey şeye başlayacağım ben. E, My Little Pony'e, ondan sonra Hello Kitty'ye. Şu an Hacı Yatmaz'ı bitirmeye çalışıyoruz. Ve daha kaç tane var?
evet.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on dört tane. Bak Geisha bir de şunu isterim.
Benim on üç tane kalmış.
Abi
Evet arkadaşlar ben on üç tane kalmış.
nasıl ya? Ama ya.
Arkadaşlar ablam çok şanslı. Deneyelim mi?
Deneriz.
Arkadaşlar denemeye geçiyoruz. Arkadaşlar geldik bakalım.
Böyle fena tutuyorum ben de.
Arkadaşlar bakın. Durun. Gösterelim. Nerede? Bakın burada gözükmüyor çok. Dur bir.
Bak bak. Ay bekle bekle daha olmadı. Bak arka, arka totosu birazcık şey olmaya başladı.
Arkadaşlar çok gözük gözüküyor.
Siz görmüyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama oldu. Arkadaşlar çok iyi oldu.
Açıyorum.
Aç. Oo! Oo, abo.
Okey. Baksanıza.
Arkadaşlar çok iyi.
Abi benim gözlük görünüyor. <laughs> Çok tatlı.
Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik.
Belki flash yakacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay.